Eşleri olan ya da sevgilileri olan, ben üç tane hayvan ismi sayacağım size. O hayvan isminden birine benzetsin eşini. Tavşan, boğa ve at. Tavşan, benim de yazım hiç güzel değil. Boğa ve at. Evet. Sibel var mı? Sibel burada değil herhalde. Eşiniz vardır. Eşiniz e, ama bir erkek için bu. Erkek, bir bayan söyle. Boğa. Eşine boğa dedi. Tamam. Hepiniz bir e, eşinize, sen sevgilin için mesela bir hayvan seçsen üçün.
Arkadaşım tavşan.
Ha, ta, özür dilerim. Tavşan. O da tavşan dedi. Çok özür dilerim. <laughs> Ee, böyle kafanızda oturtun. Üçünden birini oturtacaksınız. Şimdi siz kendiniz Ceylan, Ceylan mısınız? Tay mısınız? Yoksa fil misiniz? Hangisi olursunuz?
Ben Ceylan.
Kafanızda düşünün.
Ben Ceylan.
Ceylan. Tamam. Başka söylemek isteyen var mı?
Ben Tay.
Tay. Tamam. Taylar boğalarla birlikte olursa mutlu olur. Bu bir Çin tıbbı ilmidir. Tamam mı? Tavşanlar ceylanla birlikte olur. Hem düşünce hem diğer yönden. Atlar ise fille birlikte olur.
Hocayı boşayacağım ben galiba bugün.
<laughs>